Emirhan, Azra'nın telefonunu almayı unutmadın değil mi oğlum?
Anneciğim telefon yanımda.
Tamam tamam.
Merak etme, ayrıca polis bundan hiçbir şey çıkartamaz. Ben eve geldikten sonra siz gider ifade verirsiniz.
Tamam oğlum da sen yine de dikkatli ol.
Tamam.
Kahretsin. Ya geri gelmezse o telefon?
Teklifimi düşünürken bu dilekçeyi göz önünde bulundurmanı isterim. Kabul etmezsen nelerle karşılaşacağının resmi belgesidir. Cevabını duymak için saat on dörtte Sera'da seni bekliyor olacağım.
Hırsızlık sebebiyle gerçekleşen sözleşme ihlali sonucunda ödenmesi gereken tazminat iki milyon Türk lirasıdır. Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusu mu?
Heh, burada mısın? Ben de seni bekliyordum. Günaydın.
Günaydın. Ee, Leyla nasıl Hafize Hanım?
Ya dünden beri kaç kere aradım be kızım. Sen benden daha iyi biliyorsun. Sen bayağı benimsedin Leyla'ya. Bak, burada Leyla'nın alerjileri, beslenme düzeni, uyku saatleri, her bir şey yazıyor. Bunları harfiyen uygularsın, tamam mı?
Tabii. Teşekkür ederim. Ee, Leyla odasında mı?
Odasında. <laughs>